Hepinize yeni bir video ile daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oyunundayız. Ve bugün sizlerle birlikte 2 adet kırılmış yumurta açacağız. Bunların açılması için isteklerini, ihtiyaçlarını yerine getirmemiz gerekiyor. Bunların içinden de evcil hayvanlar çıkıyor. Mesela benim bir tane maymunum var. Bir tane sıçanım var. Bir tane dingom var. Bir tane kedim var. Bir tane de köpeğim var. İçinden buna benzer hayvanlar çıkıyor. Şimdi hemen başlayalım. Uykusu gelmiş. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta Adopt Me'de ev turu isterseniz çekebilirim. Hemen uykusunu gidersin diye. Ben çabucak açmak istiyorum çünkü içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Tamamdır. Şimdi diğer gördüğünüz üzere üstünde unhatched yazıyor. <laughs> Okuyabildiysem. Onun dolması lazım pembe renkte. Şimdi biraz ne yapalım? Karnı acıktı mesela. Şimdi buraya otursan. Bende yemek var zaten. Seni besleyelim. Yere atıyoruz nedense, tövbe. Yerde yiyor. Mükemmel yiyor ya. Neyse tamam. Yarısı doldu. Açılacak birazdan arkadaşlar. Hadi başka bir istek. Hadi lütfen. Yine ben buradayım. Okula falan götürebiliyor muyuz acaba? Arkadaşlar bu arada bende birkaç tane daha evcil hayvan yumurtası var. Onları da başka bir videoda açabilirim. İsterseniz söyleyin. Evet, başka bir isteği geldi. Banyo yaptıralım hemen. Burada daha hızlı yaptırılıyor. Hemen yap. %75'i falan da olacak herhalde onun. Evet doldu. Son bir tane isteği kaldı. Hadi.
Hadi hadi lütfen hızlı ol. Evet arkadaşlar, başka bir isteği geldi. Okula gitmesi lazım. Bu arada arkadaşlar bu evcil hayvan yumurtası, kırılmış yumurta 350 lira. Oyundaki şu yukarıdaki parayla alınıyor. Bunlar zaten oyun size biraz yani bir süresi var onun. Oynadıktan sonra bedavadan da veriyor. Mesela siz evcil hayvanınızın ya da bebek olup kendi ihtiyaçlarınızın işte bebeklerin ihtiyaçlarını karşılayınca oradan artı para veriyor. Şimdi hemen okula gidiyoruz ve bu son ihtiyacı kırılacak yani. Şuradan <laughs> yani açılacak. Hemen pateni alıp daha hızlı hareket edelim. Evet, geldik. Okula geldik. Şimdi bunu eğitebiliyor muyuz? Eğitemiyoruz çünkü daha kırılmadı. Şimdi biraz okulu gezelim. <laughs> Burada öğrenciler için yer var. Tahtaya bir şey yazabiliyorsunuz. Burada bilgisayar odası var. Burası da müdürün odası herhalde. Evet, hadi açıl artık. Lütfen açıl, açıl, açılıyor, açıl, açıl hadi. Arkadaşlar açıldı. <gasps> Aa, Puma geldi. Arkadaşlar bize Puma adlı bir evcil hayvan geldi. Puma. Çok tatlıymış. Yeni doğdu. Şimdi hemen diğer evcil hayvanımıza geçelim. Geldik. Şimdi isteğini bekliyoruz. O acaba hangi şeydi merak ettim. Puma. Aa, rare yani nadirmiş, nadir. Uncommon. Güzel. Aa, yanlışlıkla onu aldım. İsteğin gelecek mi? Hadi lütfen. Evet arkadaşlar, isteği geldi evcil hayvanımızın. Hemen götürelim. Onu havuz partisine götüreceğiz.
Hemen gidiyoruz. Hadi bakalım. İlk isteğimiz geldi. Buraya ne oldu? <laughs> Düzeldi. Geldik. Şimdi hemen ihtiyacını gidersin. Havuz partisi isteği gitti. Şimdi ise ona yemek vereceğim. Hadi al ye bakalım. İki ihtiyacı kaldı. Yedikten sonra bakalım ne isteyecek. Acaba ne çıkacak arkadaşlar? Çok merak ettim şu an. Biraz dolaşalım. Diğer ihtiyacı da geldi. Susamış. Bende su var mı? Yok tabii ki. <laughs> Yok. Okula da şey yapsın. Benim evde su vardı ama şimdi eve gidene kadar yani. Şurada hemen içsin suyunu. Evet, son bir ihtiyacı kaldı arkadaşlar şu an. Onu da bekleyelim. Evet arkadaşlar, son isteği de geldi. Hemen uyutalım onu. Ve içinden ne çıkacak? Bakalım. Hadi bakalım.